Selamun aleyküm. Bugün sizlere büyük bir zatın Fatih Türbedarı Ahmet Amiş Efendi'nin hayatını anlatacağız ve ondan bize kalan tevhid incilerini sizlere aktaracağız. Peki neden Ahmet Amiş Efendi'nin, bu büyük üstadın hayatını sizlerle paylaşıyoruz? Videonun ilerleyen süreçlerinde hep birlikte göreceğiz. Büyük üstad çok güzel kelamlarla hakikati böyle önümüze koymuş. Bizler de inşallah bundan feyz alırız. Biz de bu sebeple siz kıymetli dostlarımıza bu kelamları paylaşmak, bu yüce zatın sizlere duyurmak istedik. Efendim 1807 yılında bugünkü Bulgaristan sınırlarında bulunan Tırnova'da dünyaya gelmiştir Ahmet Amiş Efendi Hazretleri. İsmindeki Amiş kelimesi o dönemde Balkanlarda çok sevilen çocuklara seslenirken kullanılırmış. Ömrünün bir bölümünde hamamcılık ve Sıbyan Mektebi'nde hocalık yapmıştır. Kendisi mektepte hocayken çok celalli bir hoca olduğu için anne babalar tarafından çok tercih edilirmiş. Çünkü onun eğitiminden geçen insanlar hep yüksek kademelere gelmişler. Hep iyi bir eğitim görmüşler. Kendisi 1877 yılına geldiğinde 70 yaşındayken Fatih Türbesi'nin birinci türbedarı olmuştur. 1920 yılına kadar, yani ömrünün sonuna kadar bu görevi ifa etmiştir. Tabur imamı olarak Kırım Harbi'ne katılmıştır aynı zamanda. Ahmet Amiş Efendi henüz 14 yaşındayken bir hakikat arayıcısı olarak Servi kasabasına Sadık Efendi'yi ziyarete gitmiştir. Sadık Efendi kendisini kabul etmiş, ona yaşının henüz çok genç olduğunu, memleketine dönmesini, orada ırkı temiz birisinin onu bulacağını söylemiştir. 20'li yaşlarına geldiğinde Kuşadalı İbrahim Halveti Hazretlerinin öğrencisi olan Ömer Halveti Hazretleri ile tanışmış ve ona intisap etmiştir. İlerleyen yıllarda kendi deyimiyle manevi bir işaret üzerine Nurul Arabi Hazretlerini ziyaret etmiş ve ondan icazetname almıştır. Şimdi yüksek müsaadelerinizle Ahmet Amiş Efendi'nin kelamlarını sizlere aktaracağız. Zevk almanızı dileriz. Alemde halkiyet yoktur. Zuhurat vardır. Ama biz bunu pek söylemeyiz evladım. Rüyaların hikmeti çok büyüktür. Bu alemin ötesinde bir alem vardır. Burada olacak herhangi bir vaka evvela orada olur. Sonra burada zuhur eder. O alem buraya benzemediği için ekseri rüyalar tabire muhtaçtır. Orası buranın atölyesidir. Gam üstüne gam verilir. Ta ki gelene sevinmeyene, gidene üzülmeyene kadar.
Bir şeyin olup olmaması arasında sence bir fark mevcutsa nakıssın, eksiksin, tamamlanmaya çalış. Gör geç, belle geç, durma geç. İnsan gönlü sırrı müphemdir. İnsanla oynamaya gelmez. Türk devleti, Türk milleti ila yevmil kıyame baki kalır. Payidar olur. Fakat şekli idaresi şekilden şekile tahavvül eder, değişir. Dağı dağ, taşı taş gördükçe bir şeyhe, bir rehbere muhtaçsın. Sizden bir insanın halini sorarlarsa tek bir iyi halini biliyorsanız onu söyleyiniz. İyidir o deyiniz. Allah istediğini ezel takdiri ile kendine doğru çeker. Allah olmak kolaydır fakat Muhammed olmak zordur. Olan olmuştur, olacak olan da olmuştur. Rusya mahvolacak. Küçük bir devlet haline gelecek. Anadolu ahalisine dua ettim. Bu badirede onlara ziyan gelmeyecek. Paris şehri semavi bir hadise ile mahvolacak. Ne talibi dünyayız, ne ragıbı ukbayız. Biz aşık-ı şeydayız. Hu hu ya men hu. Leysel hadi illahu. Talibin matlubundur. Aşıkın seyrani. Hu. En büyük ibadet ve sevap bir kalbi şad etmek, sevindirmektir. En büyük günah da bir gönlü kırmak, ihtizaz ettirmektir. Yani acıyla, korkuyla titretmektir. Gökten düşenin parçası bulunur, gönülden düşenin parçası bulunmaz. İyi bir iş yaparsan vücut giyer. O senin hadimin olur. O melaikedir. Fena bir iş yaparsan o vücut giyer. O senin zebanindir. Muhabbette fani olan vuslatta baki olur. Hazreti Adem'e bütün diller teklif edildi ama o Türk lisanını seçti. Onun için Türk devleti ilelebet payidar olur. İngiltere ve Yunanistan mahva mahkumdur. İngilizler o zaman Türk donanmasına bakıp gıpta edecekler, hayıflanacaklar. İnsan iki defa doğmadan insan olmaz. Birincisinde anasından doğar, ikincisi de ruhun doğumudur. İkincisinin ebesi mürşittir. His akla hakimdir. Hisse hakim olacak tek şey de imandır. Ben size şimdi La ilahe illallah'ın Türkçesini söyleyeceğim.
Yoktur, vardır, yoktur, vardır, yoktur. Ne kadar çarpıcı, insanı hayrete düşüren kelamlar değil mi? Bu kelamlar maalesef bazen istismar edilmekte. Bu kelamların aslını, manasını, açıklamasını öğrenmek istiyorsanız burada düzenlemiş olduğumuz seminerlerimiz var. O seminerlere hepinizi davet etmek istiyoruz. Bizi sosyal medyamızdan ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum.